Göktuğ. <laughs> Sabah kahvaltısını hazırladık. Şimdi bulaşıklarımızı yıkattırdık. Göktuğ da yerleştiriyor. Aferin oğluma. Göktuğ. Evet, çatalları ayrı, kaşıkları ayrı koyacağız değil mi annem? Hepsinin yerleri farklı. Onu biraz yukarı mı kaldırayım? Heh. Al hadi buradan yerleştir. Bulaşık makinesini yerleştiriyoruz Göktuğ ile. Aa, yere düştü. Onu tekrar yıkayalım. <laughs> Evet anneciğim, kaşıklar farklı, çatallar farklı konuluyor. Aferin benim oğluma. Göktuğ. Onlar kaşık mı? Evet. Çatallar hangisi? Çatallar nerede? Göktuğ. Bak burada çatal nerede? Çatalları görebileceğiz mi bakalım? Evet, çatal şu anda gözüne kaçacak. <laughs> Tamam, sen kaşıkları yerleştir önce. Aa, düzene göre yapıyor. Şimdi anladım. Çatalları sona bırakıyor. Önce kaşıklar, sonra çatallar. Oo, aferin benim oğluma. <laughs> Minik kuşum. Az sonra da çamaşır sereceğiz Göktuğ'yla. Değil mi anneciğim? Çok seviyor ev işlerini yapmayı. Kaşık bitti. Şimdi sıra çatalda. Bak şunlar da şimdi bunlar. Kaşık mı istiyordun? Ha, çatal eline mi battı? Nasıl battı çatal? Acıttı mı? Tamam o zaman kaşıkları, çatalları ben yerleştireyim. Sen kaşıkları yerleştir ve kaşıklar bitmiş. <laughs> Tamam anneciğim, oradan da bak şu şunu alabilirsin, plastik olanı. Plastik, evet, kırmızıyı. Evet anneciğim. Ver bana, ben yukarı koyarım onu. Hop, şuraya koyalım. Bitti mi işimiz? Daha bitmedi değil mi? Daha onları yerleş. Ama senin boyun oraya yetişmiyor. Yukarı daha yetişmiyor. Sadece şu an kaşık ve çatallara yetişebiliyorsun anneciğim. Hadi kok Göktuğ, kokulu öpücük gönder. <laughs>